Arkadaşlar bugün on dört Ocak iki bin yirmi bir. Demin çektiğimiz videonun devamı bu. Hasan Yaşar'ın domuz çukurundaki çadırın altındaki çeşme gayet güzel akıyor. Gelmenizi tavsiye ederim. Hava da güzel. İsmail de gidiyor şuradan. Şöyle etrafı da çekeyim de. Biraz serin, rüzgar esiyor ama hava da kapalı. Bulutlandı. Şöyle çadıra doğru devam edelim. Bu çeşme yazın şirliyordu, az akıyordu da şimdi iyi. Su gayet yerinde, yeterli yani. Şimdi çadıra gideceğiz. Düzeneye kuracağız bakalım. Delinmiş mi o? Lan oğlum bizim güvendiğimiz kara bardak olmasın bu ya. Bu çay demlenen kara bardak ya. Bu ne olmuş böyle delinmiş ya. Oho, saçma delmiş bunu. Bakalım. Hasan Yaşar çadırda olacak biri dedi. Varsa iyi. Çadırı gördük. Çadır değilmiş bu ya. Bu evmiş ya. Ben bunu çadır sanıyorum. Evet, Ali'ye de arada video fotoğraf çektik. Şuradan devam edelim. Bu Hasan'ın ev değil şato sanki ya. Ortalıkta kar buralarda. Daha doğru gittikçe kar çoğalıyor.
Evet, burası Hasan Yaşar'ın çadır değil, şato ya bu. Botlarımızı çıkaracağız. Şöyle eve gireceğiz. Şurada televizyon yeri. Demliğimiz hazır göründüğü gibi. Yalnız kara bardak sıkıntısı mı var?
Burada burada.
İyi, kara bardak da varmış.
Hadi.
Şimdi botlarımızı bir çıkaralım da.
Hadi sana kutsal bir görev var şimdi sen çıkarmadın.
Ali görevini yapar ya bu sen. Ah, burası ışık mışık da varmış ya.
Neyse bunun içine su da var ha. Bunun içine su da var.
Hasan Suva zaten dedi de o değişir ya.
Kapatmış ağzını.
Üstünü karardır yalnız o.
Sen bunu dök. Şuraya su bak şuraya. Şuraya. Dök bunu dök. Bu kadar doldurmanın az önceki.
Ee biz burada zoba vardır diye düşünüyorduk. Zoba yokmuş ya.
Ama dışarıda ya be.
Nerede?
Bak şuraya kadar doldursan yeter, fazla değil. Şu, şuraya kadar.
Dışarıda mı ısınacağız?
Yo istersen kurarız. Sen bacıyı yakarız. Ne sen içeride.
Ne bileyim ben ya.
İçeri sıcak ya.
İyi bakalım arkadaşlar. Bu videoya da son vereceğiz şimdi.
Kapat kapat.
Şöyle bakalım neyimiz var. Bir tane demliğimiz. İki tane bardağımız var. Tabii biz çayı şekeri güvenmedik. Evden getirdik zaten. Şunda da bozulmuş zeytin mi var? Ne var? İki üç tane zeytin var.
Yani önce sen de her şey karıştırma.
Burada da buz var arkadaşlar. Burada bir bidon var ama ne işe yaradığı belli değil. Bayağı bir şey olmuş.
Oğlum terk edilmiş çadır hepsi normal.
Hasan Yaşar bu çadırı terk etmiş. Ha, görüyor musun?
İçti sigara külünü de dökmeden gitmiş bak.
Onu başkası gelmiştir ya, Hasan Yaşar'a suç atmayalım da. Sigara içilmesi yok canım. Biz buraya temiz hava için geliyoruz. Ya arkadaşlar kapatıyoruz artık bugün. Şimdilik yeter. Belki birazdan bir daha çekeriz. İyi günler.
Doluyor.